Merhaba çocuklar.
Evet, ben bitirdim çabuk. 1, 2, 3, 4.
Evet, biz şimdi bir oyun oynayacağız. Burada dinozorlar var. Bir yeşil turuncu var. Değil mi anneciğim? Ortada toplar var. Bunlara böyle basıp basıp en fazla kim küçük topları yerse, kim çok fazla topu yerse o kazanıyor.
Anne basma bunlara.
Değil mi anneciğim?
Evet ama bunları böyle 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 yapma.
Neden?
Çünkü oyuna başlamıyorum.
Tamam, hadi şimdi başlıyoruz anneciğim. Şimdi bunları biz önce bir ortaya çıkaracağız. Değil mi? Bak burada bir tane sarı top da var. Onu kim yerse o çok yüksek puan kazanacak, değil mi oğlum?
Anne.
Şimdi başlıyoruz. Hadi 1, 2, 3. Evet. Anneciğim. Kim yiyecek? Aa, Doruk <laughs> Doruk yedi bir sürü. Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Sen çok fazla yedin. Puanı sen kazandın bir daha. Şimdi bunları böyle yapıp yapıp ortaya çıkar.
Sarıyı ben yiyeceğim.
Evet, bakalım kim yerse artık. Hadi 1, 2, 3. Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Hadi hadi hadi, bana gel, bana gel.
Ben sarıyı. Ay!
<laughs> Ha, ben yedim. Ha. Anneciğim. <laughs> Ben yedim sarıyı, biliyor musun?
Sarıyı ben yiyeceğim.
Ama dur, ortaya çıkaralım önce bunları da.
Oha, hepsini ben yedim.
Anneciğim önce bunları çıkaralım sonra.
Aha, bir tane sarı yedik de.
Dur şimdi bir dakika, yavaş yavaş çıkaralım. Hadi 1, 2, 3.
Aha, sarıyı ben kaptım.
Ya sarı en yüksek puan değil mi anneciğim?
Evet ha.
Doruk kazandı. Hadi bir daha dışarı çıkaralım bunları. Şöyle şöyle şöyle.
<laughs> Severim bunu.
Şöyle şöyle dışarı.
Patatesin çıktı.
Hadi 1, 2, 3. Hadi yiyelim yiyelim.
Hadi sarı sarı.
Sarıyı ben yiyeceğim. Sarıyı ben yiyeceğim.
Sarı sarı ben yiyeyim.
Gel bana bak bana. Ya Doruk.
<laughs> Sana iki tane siyahlar aldım.
<laughs> Ama hep sen yiyorsun annem.
15 haftada yedim.
Evet, beyazları Doruk aldı. Şimdi bunları tekrardan ortaya çıkaracağız. Hadi dur şimdi bir dakika. Anneciğim dur bir dakika. Önce çıkaralım hepsini de.
<laughs>
Şimdi. Hadi 1, 2, 3. Sarı gel bana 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 bana. Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Al.
Hayır.
Bana geliyor, bana geliyor. Ya Doruk bir daha yedin ama annem ya.
<laughs> Yedim ben.
<laughs> Hadi son bir kez daha oynayalım. Şöyle.
Sonra videoyu kapatalım.
Şunu.
Tamam mı?
Tamam anneciğim.
Bence ben kapatıyorum.
Ama dur başla demedik ki. Dur önce başla diyelim sonra.
<laughs> Başladı ya. Aa, kemik oldu bu.
Hepsini dur. Dur bunu buraya. Hadi 1, 2, 3. Evet, oyun başladı, oyun başladı.
Aman.
Çocuklar.
Sarıyı ben yedim.
Ama diğerleri de var. Kim yiyecek, kim yiyecek? Ama hepsini sen yedin annem.
Aha.
Sen nasıl oluyor hepsini yedin?
Çünkü ben easy peasy'yim.
<laughs> Easy peasy Doruk. <laughs> Çok komik annem.
Bak anne. Anne bak.
Efendim.
O ne? <laughs> Çocuklar bakar mısınız ne tatlı bir oyunumuz var değil mi? Çok tatlı bir oyuncağımız varmış anneciğim.
Evet, patatesçiden yedim. Yedim ya patatesi.
Evet, hamburgerciden çıktı şöyle bir şey değil mi anneciğim?
Evet.
Böyle bir oyun var Doruk'un. Çok tatlı, çok şeker. Hadi görüşürüz de anneciğim.
Görüşürüz.
Bay bay çocuklar, sizi çok seviyoruz.
Benim videoma benim adım Doruk Fırat. O Kazım Usta'yı seviyorsanız yorumlara yazın.
Evet, kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz.
Güzel.
Hoşçakalın.
Babam var burada.
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.